Ben de sana teşekkür ederim. Sayende çok eğlendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hande sen burada mıydın? Ben sadece Kayra'yı okuldan alacaksın sanıyordum.
Çok güzel vakit geçirdik Kayra'yla. Bir sürü şey yaptık. Yemek yedik, alışverişe gittik. Fotoğraflarımız var, göstereyim mi size?
Öyle mi?
Hı hı. Baksanıza nasıl da mutlu.
Hı. Eğlenmişsiniz bayağı.
Evet, çok eğlendik. Ha, video çekmişim. Seyredelim.
Ben şöyle poz vereyim, sen de beni çek.
Tamam. Ben de geleyim, selfie çekelim.
Tamam.
Maşallah çok benziyorsunuz. Kızınız mı? Ah, gerçekten mi? Kızım olsa bu kadar severim. Ne güzel hatıra olmuş değil mi?
Hı hı.
Çok güzel olmuş, güzel eğlenmişsiniz. Sağ ol.
Ne demek?
Kayra uyudu mu?
Uyumadı, yukarıda Hayri ile oynuyorlar. Ben gidiyorum şimdi.
Hande sağ ol.
Lafı bile olmaz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben bir Kayra'ya bakayım.
Ben de pastayı hazırlayayım.
Yardım lazım mı?
Yok yok, ben hallettim.
Sani uğradı bugün.
Ya öyle mi? Söylemedi bana.
Nejat Bey sana bir teklif yapmış. Süreyi uzatmak istemiş.
Doğru, evet. Ay ablam kim bilir sana neler söyledi ya. Takma onu, olur mu? O sadece endişeleniyor benim için. Boş ver onu. Ben kararımı verdim. Bunu istiyorum.
Peki senin için en doğru olanın bu olduğuna emin misin?
E niye şifreli şifreli konuşuyorsun? Ablan haklı diyeceksen de umurumda değil. Ben kararımı verdim.
İyi. Umarım kararını verirken bunu da düşünmüşsündür.
Tahmin ettiğim şey mi?
Senin dilek fenerin arka bahçeye düşmüş. Al.
Sen okudun mu bunu? Ablama bahsettin mi bundan Hayri?
Hayır. Ablan gibi ben de senin iyiliğini düşünüyorum, tamam mı? Bunu tekrar oku. Burada yazılanlar sadece aramızda mı kalacak yoksa ilgili kişiler de öğrenecek mi? Buna sen karar vereceksin. Ha böyle devam edeceksen ben asla kimseye söylemem. Asla. Ama sen söylemeden yapabilecek misin? Hı? Umarım kendin için en doğru kararı verirsin Suna. Bak, insan iki şeyi saklayamaz, tamam mı? Bir sarhoş olduğunu, iki aşık olduğunu.
Kayra canavarı yapacağız mı peki?
Yapalım.
Ne yapalım ya? <laughs> Haydi, Hayri'ye vuralım mı? Aa, neredesin Hayri? Ha, şu tipe bak, şu tipe bak, şu tipe bak. Ben kaçıyorum şimdi eve benim. Ben atı, atı. Bir saniye, atı ben getirdim.
İyi misin?
Ben yapamayacağım. Özür dilerim.
Nasıl yani? Neyi yapamayacaksın?
Teklifini kabul edemem. Bu oyunu daha fazla uzatamam, sürdüremem. Çok yardımcı olmak istiyorum ama yapamam. Kayra'ya bir şey söyleme lütfen.
Suna, Suna. Anlamıyorum. Çok sevinmiştin, mutlu olmuştun. Hatta demiştin ki...
Ne dediğimi biliyorum. Ama yapamam. Çok zorlanıyorum.
Neden zorlanıyorsun? Anlat bana.
Hiç adil değil. Kayra için canımı veririm ama kendimi de düşünmem lazım.
Suna. Kayra şu an dışarıda bizim sürprizimizi bekliyor. Başka bir şey mi var? Anlat lütfen.
Var. Hayatım. Benim de bir hayatım var.
Bu söylediklerine inanarak söylemediğin o kadar belli ki.
Dinle. Hayatımda ilk defa kendimi düşünmeye çalışıyorum. Çünkü üçümüz için de en doğrusunun bu olduğunu biliyorum.
Ben şu an ne diyeceğimi bilmiyorum.
Hiçbir şey deme. Ben eve gidebilir miyim?
Tabii. Tamam, bırak biz hallederiz.
Yarın sabah sizin şirketin oradaki kafede buluşalım. Önemli. Kayra'yı öyle bir başına bırakamam. Ne yapmak zorundayım?